Uç uç uçurtma. Bir gün abim eve renkli kağıtlar ve çubuklarla geldi. Abi dedim, bunlar ne olacak? Bunlar dedi, uçurtma olacak. Göklerde dolaşacak, bulutlarla yarışacak.
İçin
Keşke ben de yapabilsem. Ne olur bana da öğretsen. Olur dedi abim, gel beraber yapalım. Kollarımızı sıvadık. Hemen işe başladık. Çok güzel kocaman bir uçurtma yaptık. Renkli mi renkli kağıtlarla süsledik. Uzun mu uzun bir de kuyruk ekledik. Bahçeye çıktık, koştuk koştuk, uçurtmayı uçurduk. Yükseldikçe yükseldi uçurtma. Yükseldikçe yükseldi. Uçurtmamız kuşlarla yarıştı, bulutları geçti, ipini kopardı, uçtu gitti. Ne yapacağız şimdi biz?
Çok
Hemen koştuk, bir uçurtma daha yaptık. Renkli mi renkli, kağıtlı mı kağıtlı, uzun mu uzun kuyruklu, önceki gibi tıpkı. Onu da saldık gökyüzüne, uçsun kuşlarla bulutlarla yarışsın diye. Bir de eski uçurtmamıza arkadaş olsun diye.
Şişmanla.